Selamun aleyküm değerli cihadın askerleri. Biz çok güzel geliştik be ya. Valla. Geçen bölümde Papa'yı bile <laughs> Müslüman yaptık. Çok ilginç. Artık dinleri Sünnilik. Teokrasi yerine de monarşiye geçirmeyi düşünüyorum adamları da. Bakacağız bakalım. Deniyoruz bir şeyler. Bir de bu bölümde artık Tilimsan. Senin uyuma vaktin geldi ya. Sen bir yat da uyu artık. Bana çok faydan oldu. Kabul ediyorum. İyi de kaynaştık. İşte kaynaştığımız için hükümetlerimizi birleştirmek istiyorum. Eğer sen de buna okeysen gel birlik olalım. Savaş ilan et. Müttefikleri çağır. 70 binlik ordum umarım senin için yeterli olur. İslam devrimi yapacağız. Yok, yapmayacağız. Zaten İslam'dasınız siz. Başkente de alıyorum. Hızlı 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 hızlı. Yardır yardır yardır. Merhamet göstereceğim. Siz zaten bizimle yaşamak zorundasınız artık. Talepte bulun. Siz artık benim topraklarımın bir parçasısınız. Ticaret umurumda değilsin. Kal orada sen. Savaş tazminatı alacağım tabii ki. Talepleri uygulat. Yani bir bütün olmak istiyorum da o yüzden böyle yaptım. Bakalım başka bir yerde toprağım yok benim, değil mi? Güzel. Papalıkla hala savaşabiliyoruz. Papalık. Sayın Papalık. Size bir kez daha savaş ilan edebilir miyim? Ya da boşver. Sen Sünni oldun bana yeter ya. Teokrasi olarak kalabilirsin ama. Ona karışmayacağım. Dırıdın dın dın dırıdın. İsyan çıktı. Tam geçtiğim yolun üzerinde. Yani saflık var hocam sizde birazcık anlaşılan. Albi'de duralım. Dın dırıdın dın. 62, 63, 80K'lık bir ordum olacakmış. Dünya üçüncüsü. Ateşkesimiz var. 1715'te bitiyor. 3 yıl daha bekleyelim. 3 yıl içinde de bizim ordumuz birazcık kendini falan toparlasın. Gerisini düşünürüz bir şeyler. Dın dın dırı dın dın. Yalnız ben bu sınırları sevdim. Şu anda olması gerektiği gibi bence. Güzel. Limanları al. Kaynaklarımız. Yeni zeytinlikler. Dik. Bira fabrikası mı? Şey hocam. Buna gerek yok. Bizde yok öyle şeyler. Şerbetçi otuna da gerek yok. Üzümü üzüm olduğu için yediriyorum zaten size. Yanlış bir düşünce olmasın. Cam işleri. Kağıt fabrikası. Ondan sonra yeni madenler. Güzel. Bak bu adamın madenleri de varmış. Biz neden işlemeyelim ki bu madenleri? İçimizde bir ülke gibi duruyor yani. Sevmedim o yüzden. Şeker tarlası. Bu adamda da amma verimli şeyler varmış ha. Üzüm bağı. Baharat tarlası. Mahsul.
Fransa ile barışımız imzalandı. Hocam birazcık daha inek üretelim şuralarda. Bizim ordu kaç oldu? 79. Kaç olması gerekiyordu? 80k. Dalalım gitsin, yeterlidir diye düşünüyorum. Hakaret et. Adamlar hala bizi rakip olarak da sayıyorlar. Girelim. Hak ediyorlar. 4x. Dın dırı dırı dın dın dın. Dın dırı dırı dın dın dırı dırı dın dın dın. Geldim geldim. Sen başkentinde otur Ago. Ben senin şöyle bir başkentini alayım. Mis gibi. Şurayı da alayım. Dın dın dırı dırı dın dın dın. Dırı dırı dın dın dırı dırı dın dın dırı dırı dın dın dın. Arkadan toplamaya geliyor. Gelsin. Ben şöyle bir döveyim onu. O toplamaya devam eder oradan. Görüyorum ki pek bir askeri yok. Ha, İngilizlerle uğraşıyor. Anlıyorum. Ben şuradan toplamaya devam edeyim o halde. Bir Fransız ordusu gördüm. Yendim. Kaçamayacaksın ama ben yine döveceğim seni. Bir kaçış yolunuz yok yani. Onu bir kafanızdan çıkarın. Dın dın dın. Burayı da alalım. Şurada Vizaron var. Vizaron'a gidelim. Orayı da alalım. Şu Paris'i ben bir kez daha alabilir miyim? Size zahmet olacak ama desteğe de gelin. Çok güzel. Polonyalılar bir kez daha dayağı yiyip gitti. O Polonyalılara ben cezasını vereceğim. Paris'te aldık. Talepleri uygulat. Kaç yıl sürdü? 1 yıl 6 ay. Hocam dininizi dönüştürün. Onun dışında sizden başka bir şey talep etmiyorum açıkçası. Şurayı Württemberg'lere vereceğim. Dın dırı dırı dın dın. O yüzden hediye olarak kendimi alıyorum oradaki toprağı. Amacınız çirkin durmasın yani. Lan sıkıştım. Allah. La ordu kaldı. Neden ordum buraya gitti? Neyse, Fransa Krallığı artık Sünni. Şöyle din haritasından bir kontrolümüzü yapalım. Aynen. Orada da Sünnilik yavaştan yayılıyor. Hocam işgal ede ede getirtmeyin beni oraya ya. İlla savaşacağım mı ben sizde? Asas gel bakalım. Ulan orduyu yediler. Neyse kurtarın beni. Boşu boşuna ordum gitti ya. Demek ki orduyu barış anlaşması yapmadan önce geriye çekmek gerekiyormuş. Neyse ben de ordu çok. Toparlarım geride. Şu savaş öyle kaldı yani.
İyi ordu basayım bari. Yani yapacak bir şey yok. Basit yenmesi kolay adamlar da. Gelsen 40.000. İnsanın parası olunca yani. Kendimiz basmasak da oluruz. Nüfusumuz eksik çünkü. Sen de gel. Anlat bakalım derdin ne? Geçiş izni isterdim ama vermeyeceğinizi biliyordum. O yüzden işgal ederek geçecektim. Fransa'ya bağlayacaktım sizin toprakları. Ama olmadı anlaşılan. İşte geldim dostum. Yüzün gülsün be. Alalım şuraları çabucak. 4x, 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 4x. Bu ne lan? Tüm Kutsal Roma'yla mı savaştayım ben? Büyük bir parçayla savaştaymışım, evet. Tamam. Dayağımızı attık yine. Güzel. Gel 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 gel. Gel de dayağınızı yiyin gidin. Burada oturuyorum ulan. Hadi. Oh. Yüksek ordu getirdi bu sefer. 5000'lik ordu şuradan gelsin. Kalanını sözleşmeliden alalım. Artı 27. Galipsiz barış yapıyorum. Onayla. Ya zaten orasıyla ben savaşmayacaktım ki. Boşu boşuna orada bir savaş gerçekleştirdik. Hocam, isyanın sırası mı? Bu ne lan? Bak bak bak, sen şuna bak. İsyancının gücüne bak. Ulan dünya ikincisi adama yakışır mı benim böyle bir hareketim? 95K'yı toparlayacak bu video. Oho. Şimdi dal. Tamam, güzel. Andorra'ya saldırıyor ya. Ulan sen kim köpek Andorra'yı alacaksın ha? Fransızlar kaybetmeyin. Bak dünya dördüncüsünüz. Yapmayın bak. Yanındaki adamlar ufak bütçeli adamlar. Yenin çabucak. Şöyle bir ben tekrardan gururla bakayım şu tabloya. Güzel. İlerliyoruz. İlerliyoruz.
Ulan Osmanlı, ulan Osmanlı, sana nasıl yardım edebilirim ki ben? Pagan çıkmış adam içinde. Bu da ayrı bir düşünce yani. Bu Fransızlar yeniliyor. Evet, hemen bir AFK kalmıştım. Şimdi nerede kaldık biz? En son Fransızlar düşüyordu ve düştü. Breton Fransızlardan büyük bir toprak aldı. O halde Breton'u da İslam'la tanıştırsak fena olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bir Madrid'de duralım birazcık. Ordumuz bir toparlansın. 95K'ya yükselmesi lazım. Ya orada çok aptalca bir şekilde biz kayıp verdik ya. Kötü oldu. Teknoloji ağacını aç bakalım. Aylık araştırmamız fullde. Diplomasi puanı bana daha çok gelsin. Onu arttıralım. Ekonomik olarak aylık gelirimizi de arttıralım. Tamamdır. Çok hızlı doluyor bizim bütçe. Bunu da arttırmamız lazım diye düşünüyorum. Kaynaklar, kaynaklar, kaynaklar. Her şeyimiz var. Balıkçılık tesisi bir tane daha kurabiliyoruz. Hemen kuralım. Ufak bir donma oldu. İlginç. Hı. Balıkçılık tesisi de kurduk. Halkımız birazcık ekmek yesin ya. Şu şekilde çiftliklerimizi inşa edelim. Ana bölgemize, tüm halkımıza buradan ekmek gidecek. Zaten halkımızın büyük bir çoğunluğu bu bölgede yaşıyor. O yüzden en mantıklısı. Hatta şöyle bir bakalım. Aynen. En çok insanımız hatta tam buralarda yaşıyor. Osmanlı ile ittifaklığımız bitti. Fransa Krallığı artık Müslüman olduğu için benimle takılmak istiyor. Kabul ediyorum. Fransızlar artık benim dostumdur. Osmanlı İmparatorluğu'na da aynı şekilde dostluğumuzu yollamamız lazım. Bir 7 puancık kadar yükseldi mi onu da yanımıza alacağız. Mısır Memlük Sultanlığı ile hala devam ediyoruz. Güzel. Timur'u bile yanımıza çekebiliyorduk hatta. Çekelim. Timur da bizden artık. Güzel bir ittifaklığa sahibiz. Osmanlı'yı almam lazım yine de tabi. Osmanlısız bu ittifak olmaz. 1 puan. Oyunumuz kaydolsun. Osmanlı'yı da yanımıza getirdik. Memlük Sultanlığı gitti. Memlük'ü de yanımıza getirelim.
Ben beklemeyi seven bir adam değilim. Al şu parayı. İttifakla gel. Aferin. Ben aceleciyim. <laughs> Müslüman Papalık Devleti. Hemen yeniden bir AFK. Ben geri döndüm şimdi. 53.000'e kadar toplanmış. 54.000. Güzel gidiyoruz ya. Papalık Devleti'ni de <laughs> yanımıza alabiliyoruz artık. Papalık Devleti artık İmam Devleti olarak geçecek. Yeterince iyi, yeterince iyi. Güzel. Şimdi şu lan bir yerden devlet çıktı. Ha burası. Çıksın ya, benim orası umurumda mı Allah aşkına. Gerek yok. Askeri erişim Yeşilburun Adaları. Geç. Benden niye geçmek istiyorsun ki sen? Avantaj puanı, aylık gelire yine bas. Hocam şöyle bir ekonomik yatırım yapmanın vakti gelmiştir be. Özellikle şu bölgeyi yapalım bir. Tamamdır. Başkentimiz Madrid'e de yapalım. Madrid eksik kalmasın. Bir ekonomimizi güçlendirmemiz lazım bizim. Heh, dünya birinciliğine de yükseldik. Arkamızda İngilizler var. Sonra Litvanya. Benin İmparatorluğu mu? Bak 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 sen. Afrika'da süper güçler doğuyor. Heh, ben bunu istiyordum ya. İslamcılık. Ona geçmem lazım benim de. Ha, o yönetim. Biz de monarşiden İslamcılığa geçsek mi acaba? İslamcılığa geçtik. Maviden yeşile döndü şu anda. Amanullah. Ülkemizi Amanullah yönetiyor. O halde Papalık yani İmam Devleti bir kez daha bizim savaşımızla karşı karşıya gelecek ha. Ama dur, ittifak olduk, doğru. Doğru. Biz Breton'la savaşacağız. Lan harika değil bu. <laughs> Harika değil. Neyse dışarıya satarız ya. Gelir gelsin de nereden geldi pek önemli değil benim için. Sayın Breton. Savaş ilanına bulunuyorum. Aa, tarzlarımız değişti. Gel bakalım. Şöyle Breton'u bir hem İslamcı hem monarşi hem de Sünni yapacağız. Dın dın. Buradan yukarıya doğru çıkalım. Dostlarımız geliyor mu acaba?
Yola çıkanlar var aynen. Tamam, güzel. Rennes, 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 Rennes. Gir. Başkentlerini bir düşürelim şunların. Adam yanımdan geçti gitti iki orduyla. Beni görmedi. Yazıklar olsun. Çok kötü oynuyorsunuz. Dın dırıdıt dın. Galaç. Karşılaştık. Yendik. Karşılaştık, karşılaştık, yenildik. Artı 55 ben ilerideyim. Artık gelseniz mi? Papalık 57.000 ordu getiriyor. İmamlık yani. İmamlık devleti. <laughs> Tam bir komedi ya. Tam bir komedi. Ben oradan kaçamam değil mi? Kaç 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 kaç. Yakalandık. Benim orduyu yine fixle şey yapacaklar. Yiyecekler. Tamam, destek geldiğine göre işimizi hızlandırabiliriz. Çıkalım yukarıya doğru. Osmanlı ordusu, papalık ve biz. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Hızımızı 5x'e alsak da bir şey değiştirmez diye düşünüyorum. Şuradan hemen şu bölgeyi de ele geçirirsek 4x tekrar. Ada varmış orada. Başkent olarak tutuyorlar adayı. Alalım. Tamamdır, 93. Talepte bulun. Hocam siz bundan sonra hem Sünnisiniz hem İslamcı bir devletsiniz. Bir de sizden savaş tazminatı alıyorum. Breton İslam Emirliği. Güzel. Güzel. Ordumuz güzel kayıp verdi ama başarılı da olduk. Başarılı olduk. Güzel. 27.56 26 31. Anlıyorum. Kabulistan'a saldırıyor. Saldırsın. Osmanlı'dan falan daha şu an İslamcı oldum. Refah. Refah çağındayız. Güzel. Bir de vergi verimliliği basalım ülkemize. Sömürmek istiyorum ülkenin topraklarını şöyle bir. Taşını sıksan suyu çıkacak. Daradan, dın dın dın. 220 kazanıyoruz. İdari danışman il bakımını düşür. Ekonomik danışman üretim gelirini yükselt. Aylık araştırmaya versen de. Teknolojiden geri kalmayacağız ama çok da İslamcı olacağız. Sen de burayı doğrudan saldırı yerine dikkatli ilerlemeye alalım. Herhangi biriyle savaşta mıyız? Değiliz. Güzel. Buralar Osmanlı'nın toprağı. Fransa'nın. Güzel. Şu İngilizlere ders vermemiz gerek. İngilizler hiç yayılmadan sadece Kanada'ya doğru gittiler nedense. Normalde adalarını falan birleştirirler de diye düşünüyordum da yapmadılar. Şöyle bir haritamıza bakalım.
Hükümetler. İslamcılık. Dinler. Güzel güzel, bak bak bak. Yavaş yavaş ilerliyoruz şu anda. Ta kalbine kadar gideceğiz buranın. Dın dın dın. Şuradan Milano'ya gitmemiz gerek sanki diye düşünüyorum. Alalım seni bir. Alalım arkadaşı. Buraya da aldık, buraya da aldık. Sürekli bir gel git yapıyorlar bakalım. Param yine fullendi benim. O zaman hükümetimizi bir geliştirelim artık. Vakti geldi. Başkentimizi 4 seviyeye yükseltiyorum. Paramız bir yandan aşırı hızlı arttığı için durmayalım en iyisi. Askeri akademiyi 2 seviyeye. Generaller için askeri akademi 2 seviye. Bir de Yüce Mahkemeyi 5 seviyeye yükselt. Ordunun reformasyonu. Reformu benimse hocam. Reformu benimse. Dünya birincisiyiz. Çok güzel. Okul inşa ettireceğim. Halkımız okusun. Halkımızın okumasına izin veriyoruz. Bizim için gelişmek önemlidir. Öyle biz kas kafalı değiliz hocam. Biz güçleneceğiz. Ayak uyduracağız dünyaya. Ama kendi şeyimizle. Ulan koloni ettiğimiz yerler neredeyse hiç verim alamıyor. Pahalı. Memlük Sultanı beni Allah aşkına ufak devletler çağırma beni ya. Dın dın dın. Bürokrasiyi güçlendiriyoruz. Güzel. Ekonomiyi arttır. Tüm danışmanları al. Ulusumuzu güçlendir. İttifak kur. Her şey güzel gidiyor. Mevcut medeniyet mirasına askeri üstünlüğe mi versek? Ordu generalleri. Saldırıya verin. Büyük şehir yangını. Altın harca kurtar. Madrid bizim için çok önemli. Madrid'den geri çekilmiyor. Hatta Madrid'de inşa edilebilecek tüm başkent binaları. Kraliyet Sarayı, Tüccar Mahallesi. Bir taneymiş. Birkaç tane de cami inşa ettirelim ülkeye ya. Büyük camilerden ama. Küçük cami zaten her yerde vardır bizim için. Tapınaklar önemli.
Timur beni Multan'a çağırıyor. Sözde gelirim, lafta gelmem. Başkentin dönüşümü muhteşem bir haber. Generaller için askeri akademi yükseltme fırsatı. Olur, olur, yükseltelim. 5 seviyeye kadar. 3, 4, 5. Geri kalmayacağız hocam. Geri kalmayacağız. Avantaj puanı. Maksimum depolayabildiğim altını arttırmanın bir yolu. Ha, yükselt. Buradan yükselteceğiz. Bir yandan da gözüm şu dinlerde olsun. Güzel yeşeriyor, yeşeriyor. Yavaş yavaş yeşerecek. 95K'ya daha var. 74K oldu. Araştırmayı full veriyoruz değil mi biz? O bir aradan çıksın yani. Tam vermeliyiz. Dın dın. Aa, vermiyormuşum. Araştırmayı doldur hocam. Ordu Bakanı'nı da doldur. Daha fazla bina. Askeri binalar inşa edelim. Silah atölyesi. Bana ne veriyor? Ekonomiye katkı sağlıyor. Altın hücumu. Bugün harika bir gün. Hocam şöyle silah atölyesi inşa edelim her yere. Bir ordumuzu güçlendirsin. Ekonomi, insan gücü, orduya alış maliyeti falan baya güzel şeyler veriyor. Ekonomik patlama da açalım şöyle. Depolayabildiğimiz altın miktarı bir fullensin. Huzursuzluk başlamış. Vergiyi azaltıyorum. 94. 95. Tamam. Alaylarımız da yavaştan burada fullenmeye başlasın. Ondan gerisini düşürürüz. 10.000'lik bir depolandı. 11.000. 12.000. Hızlı hızlı. Güzel. Silah deposu işimize yaradı anlaşılan. Bir dahaki hedefimiz. Bizans'ı söküp atalım artık ya. Vakti geldi diye düşünüyorum. Fransızlar gelin tekrar. Pisa yok. Ben şuradan tekrar bir ordu basacağım. 100 binlik bir ordum olsun en azından. Gelin buraya. Tamamdır. Gerisi kendi kendine fullensin. Osmanlı topraklarına gidiyoruz. Hazır Bizans askerleri de ayrılırken bence tam vakti şu an var ya. İttifaklığımız da güzel. Pisa seni tanımıyorum Allah aşkına. Git ya. Umurumda değilsin. Tamam, ordumuz geldi. Hakaretlerimizi yağdıralım.
Sen kim köpek? İslam'ın yeni merkezi olacak. Doğu İslam'ın en azından. İstanbul'u elinde tutarsın bir Hristiyan olarak. Reddediyorum arkadaş. Yürü, 100 binlik ordumu İstanbul'a sokacağım. Güzel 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 güzel. İlerliyor ilerliyor ilerliyor. Bomboş bomboş. Direkt giriyorum hocam. Peygamberin sözünü haklı çıkaracağız. İstanbul'u fetheden ne mutlu ne kutlu bir adamdır. Alalım. Eskiden bizi kovmuşlardı. Çok güçlülerdi. Şimdi değiller bakıyorum da. Bir karşı karşıya gelebilir miyim sizle? Ulan dokanmadan ayrıldık. Tamam, bu da olur. Heh. Karşılaşabiliriz artık sanırım. Güzel. Güzel güzel güzel. Bizans askerlerini teker teker dövdüm valla. 84, 92. Sakarya tarafına da gidelim be. Güzel. Siz kimsiniz hocam? Meşheti. Meşheti. Anlıyorum. Sakarya'yı da alalım, yeterli olur. Tamamdır. Talepte bulun. Bundan sonra bu topraklar Osmanlı'nın toprağı olacaktır. Elinizi bir daha süremeyeceksiniz. Savaş tazminatı alacağım. Bu toprakları da Osmanlı'ya bağlayacağım. İberya Halifeliği çok güzel lan. Şimdi. Sayın Osmanlı, ili satıyorum sana. Bu bölgeyi hızlandırarak size sunuyorum. Başladı. Tamamdır. Bizans'ın topraklarını Osmanlı İmparatorluğu'na geri verdik. Osmanlı teknoloji paylaşabilir miyim seninle? O da yok. Tamam. O halde bu bölümü artık burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ama öncelikle şuna bakmak istiyorum. Din. Çok güzel, çok güzel yayılıyoruz. Ama Avrupa'nın göbeğine hala gitmek istiyorum. En azından Berlin'i almam gerek. Berlin'de protest. Senin ne işin var orada? Affedersin de. Neyse. Bir şeyler düşünürüz onun hakkında artık. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.